Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz dostlarım. Yanlış görmediniz, evet, altı ayın sonunda hele şükür bir altın bilet çekilişi yapıyoruz. Neden böyle dedim arkadaşlar? altı ay boyunca e, yaklaşık bin altı yüz elli civarında falan abonemiz olması lazım şu anda ve küçük kanalların hepsi e, bu abone sayısına erişebilmek için sürekli altın bilet çekilişi yapıyor ve e, düşük kanalların çoğu bunu bile başaramadı bile, yani bin altı yüzlere gelmeyi başaramadı bile. Gerçekten bu yüzden çok mutluyum çünkü hiçbir şekilde altın bilet çekilişi vesaire yapmadan bu kadar abone sayısına ulaştık. Bu da bizim başarımızı gösteriyor dostlarım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum tekrar. Ve e, geçen canlı yayınımızda bir serzenişte bulmuştum. Altın bilet çekilişi yapamıyoruz, aslında daha hızlı büyürüz diye. Ve moderatörüm dedi ki ben dedi altın bilet çekilişini yapacağım dedi, sen videosunu çek dedi. Sağ olsun, onun sayesinde şu anda altın bilet çekilişini yapacağız. Mert'e de selamlar olsun buradan. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar sizlere, gerçekten şu anda e, zaten YouTube'dan para kazanmamız aktif değil henüz. Yakında aktif olacak. Yaklaşık üç bin üç yüzlü saatlerdeyiz arkadaşlar şu anda. Aktif olduktan sonra, yani ben kazandıktan sonra arkadaşlar sizleri de kazandıracağım zaten. Gerek turnuvalar olsun, gerek e, normal çekilişler olsun, şansa dayalı çekilişler olsun. Ha, bunu neden söylüyorum bu arada? Sadece turnuvalar yaparak arkadaşlar, mesela belediye binası on bir turnuvası yapıyorsun. Belediye binası altıdaki adamın şansı çok, yani şansı olmuyor tabii ki de. Bu yüzden şansa dayalı e, çekilişlerde yapacağım. Yani sadece turnuvalarla kısıtlı kalmayacak. Bu turnuvalarda tamamen yani Discord üzerinden dönecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, yani bir, bir gün öncesinden falan bir ayarlama yapılacak. İşte belediye binası kaçsa ona göre e, çekiliş yapılacak. Hatta şöyle söyleyeyim, geçen canlı yayında canımız sıkıldı ya, böyle oyun oynuyoruz, canımız sıkıldı. Dedik ki turnuva yapalım. Belediye binası kaç yapalım? on bir. Yemin ederim size beş dakika içerisinde organize olduk arkadaşlar. Turnuvayı yaptık yani. Gerçekten çok eğlenceliydi. İnsanlar üç dört gün öncesinden organize oluyor. Yine yapamıyorlar. Biz hızlı bir şekilde canlı yayında organize olup belediye binası on bir turnuvamızı yaptık. Yani gerçekten artık aşırı keyif almaya başladım. Sizler de izliyorsunuz, eğleniyorsunuz, destek veriyorsunuz. Bu benim çok çok daha hoşuma gidiyor. Bu arada arkadaşlar benim sosyal medya hesaplarımı zaten pek çoğunuz takip ediyorsunuzdur. Takip etmeyenler için de takip etmelerini tavsiye ediyorum. Oradan benimle iletişim kurabilirsiniz. Yani oradan bana mesaj atabilirsiniz. Çoğu zaman cevap veriyorum. Görmediğim vesaire olabiliyor arkadaşlar. Ama çoğu zaman cevap veriyorum. Oradan her türlü ikili diyaloğa girebiliriz. Bu arada e, hemen şeyden bahsedeyim. Çekilişe katılmanın şartlarından arkadaşlar. Aslında çok basit. Şu kanala abone olun veya şunu şunu yapın demeyeceğim arkadaşlar. Sizden ricam e, yine kendi kanalımızı büyütmeye dayalı e, politikalar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, ilk öncelikle tabii ki kanalıma ilk abone olmanız lazım. Abone olduktan sonra en önemlisi, bakın burası çok önemli. Çünkü çekilişte pek çoğu kişi bu sebeplerden ötürü eliniyor arkadaşlar.
Ayarlarda gizlilik kısmından kanal aboneliklerinizin herkese açık olduğundan emin olun arkadaşlar. Zira siz çıkarsınız, ondan sonra ben bakar, bakıyorum tabii, kontrol edeceğim aboneliklerinden bize abone mi değil mi diye arkadaş. Eğer abone değilse yedek çekilişli talihliye çıkacak. Bilginiz olsun. Yani e, ilk sırada çıkıp da ondan sonra ayarları gizli diye kaybetmek çok üzücü olur gerçekten de. O yüzden herkes mutlaka bundan emin olsun. Ayarlar kısmında, abonelikler kısmında herkese açık olması lazım. Ondan sonra bu videoyu beğenmeniz lazım arkadaşlar. Ve yorumlara ben de katıldım kalp yazmanız lazım. Ben de katıldım yazarsanız olmuyor. Kalbi mutlaka istiyorum bu arada. Kalp lazım bize. Sevgi lazım arkadaşlar bize. O yüzden o kalbi mutlaka yazmanızı rica ediyorum sizden. Onun yanı sıra açıklama kısmına arkadaşlar iki tane sosyal medya hesabı bırakacağım. Birisi benim ana hesabım, diğeri benim güncel oyun hesabım arkadaşlar. Video paylaşımları veya günlük rutin sosyal hayatımı paylaştığım hesaplar. Bu iki hesabı da Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sadece e, kurallarımız bundan ibaret gerçekten. Çok basit gördüğünüz üzere. Yani belediye binası on dörtteki adamınla belediye binası altıdaki adamın şansı da aynı o yüzden. Sadece gelip ben de katıldım kalp yorumlara. E, like atıyoruz videoya. Hemen sonrasında sosyal medya hesaplarımı takip ediyoruz. Bu arada tekrar söyleyeyim. Bana mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. İletişim kurabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, ve kanala abone oluyoruz. Gizlilikleri açıyoruz. Tamamen bundan ibaret. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Ee, sadece altın bilet çekilişleriyle kısıtlı kalmayacak. Bu arada kazanan arkadaş ister altın bilet ister seksen beş T L parasını alacak arkadaşlar. Hangisini dilerse e, benim de sosyal medya hesaplarımdan kazandıktan sonra iletişime geçecek. Çekilişi de haftaya açıklayacağım sonuçlarını. E, o yüzden mutlaka güncel bir şekilde videoyu takip edin arkadaşlar. Size büyük tavsiyem. Düşünsene adam birinci oluyor, ondan sonra çekilişe çekiliş videosunu izlemiyor, kaybediyor. Bu da üzücü olur gerçekten de. Neyse, o yüzden iki kişi seçeceğim arkadaşlar zaten. Eğer birinciye ulaşamazsak ikinci talihli arkadaşımız olacak. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Sadece altın biletlerle kısıtlı kalmayacak söylediğim gibi hesap çekilişleri yapacağım. Atıyorum belediye binası on dört full artı full hesap çekilişi yapacağım. Klan çekilişi yapacağım. En çok bunu istiyorum arkadaşlar. Ee, Çin klanları vesaire takipçilerimin arasından geçenlerde konuştuğum oldu. Abi sana klan vereyim istersen çekiliş yap diyenler oldu arkadaşlar. Bu şekilde klan çekilişleri de yapmayı düşünüyorum. Elimde birkaç tane zaten şu anda e, liderliği bizim olduğumuz klanlar var arkadaşlar. Bunların da yavaş yavaş turnuvalar şeklinde e, çekilişini yapmayı planlıyorum. Bence gerçekten çok heyecanlı olacak arkadaşlar. Çünkü e, özellikle canlı yayınlarda yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Düşünsenize yani belediye binası on bir turnuvası yapacağız. Atıyorum on iki kişi katıldı. Bence müthiş çekişmeli ve e, zevkli olur. Geçenki turnuvayı yanlış hatırlamıyorsam on bir kişi falan katıldı arkadaşlar. Ve acayip iyiydi yani. beş dakikada organize ettiğimiz bir turnuva gerçekten yani sadece belediye binası on birde tazı, bal tazı balonundan tut, cadı goleminden tut efsane saldırılar vardı gerçekten. Her türlü saldırı stratejisi hakim takipçilerim var arkadaşlar. Ve yanlış hatırlamıyorsam Tazı baloncu arkadaş kazanmıştı ya. Tam hatırlayamadım ama kimin kazandığını. Yani bayağı iyiydi. Bayağı çekişmeliydi. Gerçekten inanılmaz keyif aldım arkadaşlar. Tamam. Burada video, artık videomu kapatıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki haftayı sıkı sıkıya bekleyin. Bakın bu beş tane e, söylediklerimi mutlaka yapın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi birinci seçilip de bunların arasından yapmayan olursa eğer gerçekten çok üzülürüm yani. Düşünsene birinci seçiliyorsun ama bunları yapmadığın için kaybediyorsun. Üzücü bir durum. Yorumları e, yorumlardan seçeceğim zaten. Algoritma o şekilde dayalı arkadaşlar. Evet, neyse, haydi haftayı bekleyelim bakalım kime çıkacak o şanslı kişi kim. Umarım ihtiyacı olan ve gerçekten iyi bir insana çıkar arkadaşlar. Tek temennim gerçekten bu. E, haftaya görüşmek üzere diyor. Yo, yarın geliyorum zaten. Yarın başka video ile görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.